Şimdi bakın. Ana muhalefetin bir milletvekili çıkmış. Evet diyenleri İzmir'de denize dökmekten bahsediyor. Ya bu ne terbiyesizliktir. Haddini bil ya. Sen kimsin ya? Sen kimi nereden denize döküyorsun ya? Sana adım attırmazlar, adım. Sen bu milleti ne zannediyorsun ya? Bu ne terbiyesizlik? Sen ne biçim genel başkansın ya? Sen bu milletvekiline şu lafları ettikten sonra kalkıp da ağzının payını nasıl vermezsin? Hani demokrasi? Bu milletin oylarıyla iktidara gelmiş, on dört yıldır bu milletin desteğini alan bir siyasi harekete sen bunu nasıl söylersin? Kalkıp bir de şunu söylüyor. on altı Nisan'da eğer evet çıkarsa denize dökeceklermiş. Kardeşlerim, on altı Nisan'da benim milletim bunlara gereken cevabı verecek. on beş Temmuz'da o meydanlardan kaçanlar kalkıp da bu milleti denize dökecek mecali bile bırakın ayakta bulamazlar. Bir başkası güya tecrübeli siyasetçi peygamberlere hakaret ediyor. Hey Baykal, yazıklar olsun sana. Genel başkanları da on beş Temmuz'a kontrollü darbe diyecek. Elinde dosyalar varmış. Ya varsa dosya açıkla. Açıkla. on altı Nisan'dan sonra sana bir faydası olmaz. Şimdi açıkla. Ama işi gücü yalan. Ama senin de mumun yatsıya kadar yanacak. Sandık demek bunlar için kabus. Kaçış yok. Bu kabusu yaşayacaklar. Onların kabusu benim milletimin bu adam ne anayasayı bilir, ne kanunu bilir, ne şu on sekiz maddeyi okumuş maalesef.
Ama
Fakat tabii ana muhalefetin başında böyle birisinin olması da bizim için iyi ha, onu da söyleyeyim. Çünkü anında millet dersini veriyor. Yedi seçime girdi, yedisini de kaybetti. Hala utanmadan, sıkılmadan oranın başında duruyor. Ya batıda, batı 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 diyorsun, batıda iki seçim kaybeden bir daha partisinin başında durmaz, çeker gider. Bu hayır diyenler on sekiz Mart Şehitler Köprüsü yapıldığı zaman ona da hayır dediler. Fatih Sultan Mehmet Köprüsü İstanbul'da yapıldığında ona da hayır dediler. Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nü yaptık, ona da hayır dediler. Marmara'yı yaptık, ona da hayır dediler. Avrasya Tüneli'ni yaptık, ona da hayır dediler. Osman Gazi Köprüsü'nü yaptık, ona da hayır dediler. on sekiz Mart Çanakkale Köprüsü'nde sustular. Bunlar nerede bu ülkeye faydalı bir adım atarsınız karşısına dikilirler. Çünkü bunların bu millete hayrı dokunacak bir dikili ağacı yoktur. Atalarımız çok güzel söylemiş. Korkak bezirgan ne kar eder ne ziyan demişler. Bunların da ne millete, ne ülkeye, ne kendilerine bir faydası olur. Bizim bu kriz heveslerini harcayacak tek bir saniyemiz yok. Ne diyor sevgili peygamberimiz? Gençler, ne diyor sevgili peygamberimiz? El mer'u ma'a men ehabbe. Kişi sevdikleriyle beraberdir. Ha, sen o ülkemizi bölmek isteyen, parçalamak isteyen, milletimizi bölmek, parçalamak isteyenlerle beraber misin? Onlarla beraber haşrolacaksın. Olay bu kadar basit. Söyle bana arkadaşını, söyleyeyim sana kim olduğunu. Olay bu kadar basit. Ama bazen göz var görmüyor. Kulak var duymuyor. Dil var hakikati söylemiyor. Çünkü onların gönülleri mühürlü. Ve bazı Avrupa ülkeleri de savundukları ne kadar değer varsa hepsini ayakları altına alarak bu seferberliğe katkı sağlıyor. Ben bakanlarımıza kapılarını kapatmaktan, demokratik haklarını kullanan gurbetçilerimize atlarıyla, itleriyle saldırmaya kadar her yola başvurdular. Şimdi de şehirlerinin en merkezi meydanlarını malum o dayatmacı, baskıcı, faşizan baskıyla devam ettiriyorlar. Evet için üç kişinin dahi bir araya gelmesine izin vermezlerken hayır kampanyası yapan herkese en büyük salonlarını tahsis ettiler. Devlet televizyonları, yüksek tirajlı gazeteleri, uluslararası dergileri her gün en ağır hakaretlerle bize saldırıyor. Hiçbir şey olmaz. Ben milletime güveniyorum. Halkıma güveniyorum. Hakka güveniyorum.
Türkçe manşet ata ata dilimizi de bayağı öğrendiler ha. Türkçeyi bayağı öğrendiler. Ne yaparlarsa yapsınlar. Ne kadar çirkefleşirse çirkefleşsinler nafile. Milletimiz onlara cevabını demokrasiye uygun şekilde sandıkta verecek. Bizim eserlerimiz ortada. İşte al Samsun'dan Sarp'a kadar. Şu yolu kim bitirdi? Biz bitirdik. Ah kardeşlerim. İşte şimdi sağlıkta hastanelerimiz. Bakın burada bir üniversite hastanesi, bir de burada devlet hastanesi. Bunlar var mıydı? Aynı zamanda ilçelerde yaptığımız hastaneler var. Bunlar var mıydı Rize'de? Daha çok eserler olacak inşallah. Ve başkanlık sistemi bunları hızlandırıyor. Özal'a sivil diktatör dediler. Şimdi de aynısını bana söylüyorlar. Tek adamlıktan bahsettiler. Ne tek adamlığı ya? İşte meydanlardasın. Meydanlarda koşturup duruyorsun. Parlamentoda sürekli olarak gen soru, gen soru üstüne gen soru veren sensin. Ama bu millet sana parlamentoda evet demedi. Demez. Niye? Çünkü yaptığınız iş bu milletin faydasına değil.